Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi biz VirtualBox gibi programlar ile sanal masaüstü oluşturabiliyoruz ve arkadaşlar bir V P S'imiz varsa da uzak masaüstü bağlantısı şeklinde uygulama ile de uzaktaki bir Cloud P C'ye de bağlanabiliyoruz şayet varsa. Ben ise bugün daha farklı bir şey göstereceğim size. Şöyle bir şey hayal edin. Tarayıcınızı açtınız. Daha sonrasında bir web sitesine girdiniz ve bu web sitesi içerisinde size sanal bir tarayıcı daha açıyor. Onunla arkadaşlar konumunuz değişiyor vesaire. İstediğiniz gibi normalde kendi bilgisayarınızda ne yapıyorsanız oradan da yapabiliyorsunuz farklı bir konum üzerinden. Peki bunu nasıl yapacağız? Yani tarayıcı içinde farklı bir tarayıcı nasıl açabiliriz? Ücretsiz bir şekilde bu videoda size bunu anlatacağım. Bunun için arkadaşlar hyperbeam nokta com adresine giriyoruz. Açıklamalara koyacağım bunu. Daha sonra şuradan şurayı tıklıyoruz ve arkadaşlar üstteki seçeneği seçiyoruz. Daha sonra buradan Get Started diyoruz. Ben tabii daha önce arkadaşlar bir hesap oluşturduğum için bakın benim mail adresim çıktı fakat aynı hesap aynı mail adresiyle bir tane daha oluşturacağım sizlere göstermek için. Şu anda atıyorum arkadaşlar. Doğum tarihi vesaire bir şey belirliyorum. Evet, bununla oluştur diyorum. Bir captcha kod geliyor. Bunu da onaylayalım arkadaşlar. Onayladıktan sonra create account diyelim ve arkadaşlar bir mail gönderiyor. O kodu alayım ben hemen. Evet, gelen kodu girdikten sonra bakın böyle bir alan karşımıza geliyor. Daha önceden elinizde bir link varsa arkadaşlar bir bakın şuradan buraya hyperbeam nokta com'un linki varsa buradan var olan bir kişinin odasına girebiliyorsunuz arkadaşlar. Biz burada yapmamız gereken şey create room diyerek yeni bir oda oluşturmak. Ben şöyle bir oda oluşturuyorum arkadaşlar. Bakın burada bunu tıklarsanız odanızdaki sizin girdiğiniz her şeyi sanki canlı yayın yapar gibi bu linki paylaştığınız kişilerle görebiliyorlar. Ben bunu kaldırıyorum ve create diyorum. Gördüğünüz gibi bakın bana böyle bir link verdi arkadaşlar. Buradan hemen bu linki buraya yapıştırıyorum. Şuradan hemen geç dedim. Gördüğünüz gibi bakın sanal bir masaüstü oluştu. Hemen arkadaşlar şuradan mesela bir şey yazalım. Bakın DuckDuckGo varsayılan. Buradan arkadaşlar bunu Google yapabilirsiniz. Mesela buradan YouTube'a girelim diyorum. Bakın bu arada oldukça hızlı. Hiçbir şey kesmiyorum şu anda arkadaşlar. Oldukça hızlı. Bakın şu şekilde. Burada varsayılan olarak işte şunlar var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar oldukça seri, hızlı bir şekilde interneti bu tarayıcı üzerinden kullanabiliyoruz. Şu an bakın farkın anlaşılabilmesi için arkadaşlar bakın şurada oluşturduk. Odamız burada ve arkadaşlar şurada da bakın bir kişi online dedi. O da benim. İsterseniz bu link üzerinden arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Aynı anda film izleyebiliyorsunuz veya yaptığınız şeyi mesela ders anlatıyorsunuzdur arkadaşlar. Ekranınızı paylaşmanız lazım. Bunu bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. on bin dakika veriyor arkadaşlar. Her ay veriyor bunu. Yani bir hesap için on bin dakika veriyor. Bu da arkadaşlar oldukça yeterli zaten. Sürekli kullanmayacaksanız şayet.
Buradan bakın odayı silebiliyorsunuz veya işte nickname veya oda ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Üyeleriniz varsa da burada görebiliyorsunuz. Ama en güzel kısmı arkadaşlar bir sanal tarayıcınız oluyor. Mesela bakın I harfi çalışmıyor arkadaşlar. Çünkü bu Türkiye konumunda bir tarayıcı değil. O yüzden i harfini kullanıyorum. Buradan bir hız testi yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hız testini yapmaya başladı. Oldukça hızlı indirme hızı fark ettiyseniz. Yine arkadaşlar burada normal bir tarayıcıda yapabileceğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Yani herhangi bir farkı yok. Tarayıcı içinde bir ayrı tarayıcı olarak kullanabiliyorsunuz. Daha sonra bu odayı silebiliyorsunuz buradan. Gördüğünüz gibi bu şekilde silip arkadaşlar kullanabilirsiniz. Burada arkadaşlar Download App dediği masaüstü uygulaması var. Masaüstü uygulamasını indirebilirsiniz. Peki şuradan bir ayarlara bakalım. Bakın free plan diyor arkadaşlar ve dediğim gibi on bin dakika veriyor. Her mail adresi için, yani hangi mail adresiyle girerseniz o mail adresine on bin dakika veriyor. Bu da yüz altmış altı saat falan ediyor. Bayağı yeterli geldi bana. Ama dileyenler tabii ki buradan üyeliğini yükseltebilir. Ne kadarmış? Hatta aylık işte beş lira gibi bir şeyi varmış. Buradan da arkadaşlar çıkış yapabiliyorsunuz. Bakın da logout diyorum ve gördüğünüz gibi çıkış yaptım arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Umarım video işinize yarar ve beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.